İstemeyin mi hurma?
Bu tarafta var koymuşlar. Abi.
Hikmet yaptı Hikmet.
Abi.
Abi ya.
Tuvalete gitti geldi.
Şimdi bu bizim ilk Ramazanımız. Yani bugünü bana yaşattığın için çok teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ederim aşkım. Bu ayrıca bizim beraber ilk değil. Güneyimizle de beraber ilk Ramazanımız.
He he. Tabii. Canını da üçüncü kez bağışladıkları için mollalara da şükredelim değil mi?
Edelim edelim. Çocuklar barıştı diye içine sindiremeyen kadılara çok şükredelim. Allah razı olsun sizden.
Ne demek?
Uçak geliyor, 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 geliyor. Ay Allah. Rötar yaptı, kalkamıyorum.
Poyraz. Bak seni vallahi perişan ederim bak burada. Bak ben oruçluyum şu an bak. Bozarım orucu. Adam öldürmek de bozar orucu bak. Seni öldürür bozarım orucumu bak. Şu an yapma bana bak şu an şunu.
Ama bak sinirleniyorsun abi. Ben senin nefsini sınıyorum. Bakalım nefsin ne durumda onu bir sınayım dedim ya.
Beni sınama beni. Beni bugün burada sakın sınama.
Ya bir şey dese.
Ne diyeyim ya, eşek kadar adamlar baksana.
Bıçağını.
Babama iyi bak, babam nerede?
Bıçağını göster.
Sus bir de, sus artık.
Ay, ay. Ne oluyor?
Eşhedü.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Deprem mi oluyor lan?
Ya ne deprem? Ayağımı durduramıyorum. Şimdi erozyon oluyor, erozyon. Açlıktan bütün organlarım <laughs> yer değiştiriyor şu an. Hepsi boşluğa doğru akıyor. İçimde garip garip erozyonlar oluyor. Ben dayanamayacağım artık.
Ruhi.
Baba.
Lan dokunma lan, dokunma bak vururum sana.
Lan yemedim ki. Dokanmak bozmaz ki orucu. Cahil, kara cahil. Bitik. Okundu sanırım. Hadi afiyet olsun haydi.
Lan, lan, lan neye yalan söylüyorsun lan? Mübarek Ramazan'da. Bak kandırıcılık etme.
Lan yalan konuşmuyorum. Taşbaşı'daki hocanın sesi bu. Bizim yan taraftaki caminin hocasının sesi bu. Tanıyorum. Adam okudu gibi geldi. Hızlı okudu herhalde. Lafı tutuyorsun. Ezan okundu bitti herhalde ya. Sahurda mı yiyeceğiz? Haydi afiyet olsun. Hadi.
Lan ben bak geberteceğim lan seni. Bunu sen istedin lan.
O ne lan? O ne ya? Haydi ağzımı açma. Ağzı orucu bozulur. Ağzıma lütfen atma. Seni yarın öldürmezsem oğlum bak. Orucumu bozacaktın ağzıma attın. Çek şunu. Çek. Gitti.
Bu abin oruç tutmasın ya.
Bence de.
Oh. 5, 4, 3, 2, 1. Hı? Un. Sun.
Sun, kunsun, okunsun.
Kafa gitti kafa.
Hocam. Poyraz koş lan camiye. Çabuk bizim camiye koş, hocanın yanına git.
Abi ben niye gideyim? Ben mi okuyacağım ezanı sanki?
Lan sana ezan oku diyen mi var? Hocanın yanına git. Koş dediysem de 3.000 5.000 neyse taksi parası benim cebine at, harçlık at. Hoca unuttu lan herhalde. Yoksa okunması gerekeni bayağı geçti. Ha? Allah'ım kafamın içinde böyle ezan sesleri duyuyorum. Okunmuyor, ben duyuyorum ya.
Okundu kirvem, okundu, hakikat okundu. Allah kabul etsin cümleten.
Lan sus! Yalancı. Buraya geldik bir çiğ köfte verdin yalanlar, yüzünü bir daha görmedik. Neyin peşindeysen artık burada.
Ya Sefer abi. Sefer abi iç çorbanı hadi.
Şükrü sen mübarek bir insansın gerçekten mi lan?
Doğru abi, benim okunmuş yüzüme bak, doğru abi.
Hadi.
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 Vallahi oldu herhalde. Hadi. Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Ne oldu?
Dua edeceğim oğlum, yemek duası. Yüce Rabbim, senin adına oruç tuttuk.
Amin.
Dur, bitmedi daha lan, bitmedi daha.
Dedi ama.
Yüce Rabbim, senin adına oruç tuttuk. Senin adına orucumuzu açtık. Sana verdiğin nimetler için.
Amin. Afiyetler olsun. Haydi bakalım. Amin.
Dur bitmedi lan. Şükürler olsun. Bizi şükredenlerden et ya Rabbi. Nankörlerden etme.
Amin. Amin. Haydi afiyet olsun bakalım.
Dur la dur dur. Ben de dua edeceğim.
Ay çok güzel okur.
Bana bak Sefer. Sakın duamı yarıda kesme. Kurban niyetine seni keserim ha.
Hacı maca gideydiniz siz yıllardır burada. Niye bu kadar?
Kes ulan kes.
Haydi haydi çok güzel okur.
Hadi bakalım amin.
Amin.
Ya Rabbi ya Rabbi alemin.
Amin.
Sen bizi cezadan, afetten, her türlü eziyetten koru ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbil alemin.
Amin.
Sen bizi barış dolu, mutluluk dolu, huzur dolu kullarından ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Ay.
Amin.
Ay çok güzel.
Yıldız gibi oldum ya. Ay Allah. Bana geçti ay Allah'ım ya. Dur.
Hadi.
Oluyormuş lan hakikaten. Ver ver. Hadi afiyet olsun.
Hadi bakalım. Oh.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Hadi.
Ne diyor, ne diyor, geliyor mu? Halletmeye çalışıyorum. Babam da sorup duruyor bak, gelmezse olmaz. İnşallah halleder ya.
Sefer, yeter artık kocam, gıtlıktan mı çıktın ya? Yeter ya, daha ne kadar yiyeceksin?
Daha da kapıda konuştuk bak, ellemeyeceğim dedim. Lütfen karışma, lütfen çekin şuradan.
İyi.
Doymuyorum.
Kuzey, Kuzey kurban olayım kocacığım, bir şey yap bak. Ha, yoksa burası birazdan kan kırmızı çaya dönecek.
Hanife anneciğim, nasılsınız? Ramazan nasıl gidiyor? İyi gidiyor, değil mi?
Evet oğlum, iyi gidiyor. Nasıl olsun? Ailemizle beraberiz burada. Dur, bacımlar da burada. Daha ne isterim? Değil mi? Değil mi?
Aynısını yapıyor.
Yanımda olmamalarını.
Aşkım, bu işe yaramadı, sen devral.
Aşkım. <clears throat> Emine anneciğim, Emine anneciğim nasıl yemekleri beğendin inşallah? Ramazan nasıl gidiyor?
Çok iyi kızım, çok iyi. Her şey şahane. Arada bir kara sinek var böyle yapıyor ama bana tınmıyor.
<laughs> Hadi bakalım. Babacığım nasılsınız acaba?
Seni görünce midem bulanıyor.
Baba, baba.
Babacığım siz beni çok yanlış anladınız. Şu şekilde açıklayayım. Ben kendi öz babamla ilgili ona konuşmuştum. Ancak siz madem üstünüze alındınız, ben de buradan anlıyorum ki siz beni hala oğlunuz olarak görüyorsunuz. Ne kadar mübarek bir ay.
Oğlum benim oğlum.
Şeref babacığım sen nasıl... Şeref baba?
Baba, baba.
Ay uyumuş. Şekeri fazla kaçırdı.
Ayıp ya, ayıp ya. Bu kadar da olmaz yani. Baksana Hanife, herif uyumuş ya. Hadi kalk gidelim, bu kadar kabalığa kaldıramayacağım ben. Hadi kalk, kalk kız kalk gidiyoruz.
Baba, baba kurban olayım nereye?
Eve.
Aa, hayatta bırakmayız ha, hayatta bırakmayız. Lütfen otur aşağı, lütfen rica ediyorum ha. Olmaz. Yani daha sürprizlerimiz var.
Ne sürpriz biliyor musun sen? Sen biliyor musun asıl? Hayır, bana hiçbir şey söylemiyor bu Halik.
Hadi halli bu, konuştuğumuz gibi. Değil mi hayatım?
Ne oluyor?
Kebap mı yapacaksın lan?
Aa dur, sürpriz var.
Hala kebap değil ya.
Ya Halli ne istenir ya? Ne kebap getirir? Pide mi yoksa kız? Hayır pide mi ne olsun?
Ver ya Allah, boşuna da semerini ye.
Patlayacaksın ya.
Ay!
Aa!
Ne oluyor ya? Kadınlar savaş mı çıkardı? Ne?
Yok yok iyi.
Hayır! Hayır! Savaş yok! Barış var! Eğlence var! Karşılama var! Kraliçem.
Uy, kralım.
Mavişim, bize destek kuvvet lazım.
Hey, haydi ha.
Heh.
Anneciğim, babacığım haydi. Haydi ha kurban olayım kalkın da yediklerimizi vereceğim ha haydi. Anne haydi kalksanıza.
Yok yok ben istemeyeyim. Hem bana ihtiyacın yok. Sen kocanla oyna yavrum.
Ama bakıyorum ki babamın buna ihtiyacı var. Sanki oynamak ister gibi bir bakışları var.
Yok yok benim gönlüm bulanıyor bileyim mi yani?
Yok yok haydi gel gel gel.
Haydi haydi.
Kalkmayayım ya.
Bakın ha, haydi haydi.
Hadi hadi.
Haydi ha, baba gel.
Anam, Pamuk anam sen oynamayacaksın mı?
Yok yok oğlum. Ben oturduğum yerden oynayayım.
He, yani ortamı, pisti, bütün her şeyi Hanife Hanım'a bırakalım diyorsun. Tamam.
Yo bırakmam. Emme dikkat etsin de ayağıma takılmasın oynarken.
Baba, anamı yalnız mı bırakacaksın?
Bırakmayayım madem ben de.
Hadi gel gel.
Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Gel. Emine Hanım gel.
Gel kız gel.
Hadi Sefer bize kalkak oynayalım hadi.
Nadir lütfen biraz az kaldı değil mi? Biraz. Gel.
Ya daha ne yiyeceksin ya hadi.
Bağırma bana insanların içinde. Yeter ya. Çekil git. Saçma sapan sesi iyice köpek gibi yaptın bana lütfen.
Sefer. Kalk lan oynayalım.
Oğlum midemde 3 santim yer kaldı. Onu da doldurayım geleceğim lan ben de.
Oğlum bak burada eritirsin 10 santimlik yer açılır daha bol yersin. Hadi yavrum.
Hakikaten. Geliyorum dur.
Kalkın lan kalkın. Kalkın lan. Kalk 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 kalk. Kalkın. Al elini eline.
Kaplumbağayı alladılar, sırtına semeyi bağladılar. Kaplumbağayı alladılar, sırtına semeyi bağladılar. Vardım halaba, girdim dolaba, payalayı verdim yakışayaba. Vardım halaba, girdim dolaba, payalayı verdim yakışayaba. Dimito, dimito, bebe yuhi. Dimito, dimito, bebe yuhi. Tanıdınız mı beni? Ben Deniz Bebe Yuhi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selam. Geldi diye Ramazan. Uzadı boyum hemen. Baydım halaba, bindim dolaba. Payalayı yedim, ayda buyda. Yalel yalel, yalel yalel. Arkada bekleyenler ölecekler heyecandan. Vermeden son nefeslerini gelsin, görsünler sizi.
Hadi bakalım.
Ay bakalım.
Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence medet.
Hoş geldin Hacivat'ım, nasılsın, iyi misin? Ben çok iyiyim, keyfim yerinde, içliğim de içimde.
Bu perdenin özü iki eldedir. Biri bendeniz Hacivat. Peki ya kara gözüm nerededir?
Senin duyamayacağın yerdedir.
Yar bana bir eğlence aman.
Hacı Cavcav, çık git kapımdan.
Yar bana bir eğlence.
Batsın iğneler kaba etine.
Bakıyorum yine keyfin yerinde. Gelmeni bekliyorum Karagöz'üm.
Geldim, geldim. Geldim. Burnu dürbünüm. Hoppala cuppala güm.
Karagöz'üm nasılsın?
Soğuk süt iç de sesin kısılsın.
Yahu nasılsın diyorum, nasılsın?
Sen bana nasıl dersin hasırsın?
Ne yapıyorsun Karagöz'üm? Çok ayıp ediyorsun.
Neyi kaybediyorsun?
Aa, ayıp ediyorsun ama Karagöz'üm. Keşke böyle etmesen, sen söylesen ben dinlesem, ben söylesem sen dinlesen.
Ya da sen benden şöyle güzel bir kötek yesen.
İyisi mi ben söylesem, siz dinleseniz, siz dinleseniz ben söylesem.
Çık çabuk aradan, yoksa yerim seni tek lokmada.
İyisi mi sen eğil Karagöz.
Karagöz ne?
Eğil lan. Sen mi olsun? Eğil lan. Eğil, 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 eğil lan. Sen de eğil Hacı Cavcav.
Oh! Ben bunu şişe takar cızbız yaparım.
Sen onu boş ver Karagöz'üm. Gel biz muhabbet edelim.
Muhallebimi yiyelim.
Yahu muhabbet edelim, muhabbet.
Acacına muhabbet edilmez. Eli boş gelen adam da sevilmez.
Aa, yeter ama yeter.
Vah beter ol beter. <laughs> Atınca köteyi sana, keyfim geldi kahyasının yanına.
Başladın yine sen herkesi dövmeye. Kızdırma beni, söylerim seni bey babacığım Yaşar Efendi'ye.
Koyarım seni bidona turşu diye, sallarım sabah akşam Allah diye diye.
Az yavaş vur ulan tepiyi. Akıtacaksın çocuğun beyni.
Hep senin oğlun mu haşet edecek milleti? Biraz da o tatsın zilleti.
Baba, baba.
Bana bak, sen kenarda dur Yaşar Efendi, yoksa yersin tepiyi.
Oo Şeref Efendi, sen benim kocamı tehdit mi edin?
Hanife, çok konuşma Hanife, koyarım seni tefe.
Elini korkak alıştırma Emine Hanım, seni çamaşır gibi çırparım.
Oturt karını yerine Yaşar, yoksa haberin olsun sabrım taşar.
Sen süt müsün ki taşasın? Arkana bakmadan kaçasın.
Ne kaçacağım ulan? Ben gitmem.
Kaçacağım.
Sen gidersin. Sen gidersin.
Hayır sen
Sen gideceksin. Sen ulan. Sen dur. Sen baksana.
Aşkım, aşkım ha, o kurnadan bu kurnaya çirkefsin Ne edeceğiz biz şimdi?
B planına geçeceğiz.
İyi alkışlayalım. Bravo.
Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo.
Şu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tat almadım. Şu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tat almadım.
Şimdi son arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir hanım nereden bulayım? Şimdi var bir arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir hanım nereden bulayım?
Bu nasıl şarkı seçimi? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım. Yok artık evlendirme programı bu. Bu nedir ya?
Ya kurban olayım yapma böyle bak hatırlatırım. Ortamı yumuşatmak için bunların hepsi. Haydi biraz alkış tut, yüzün gülsün az biraz.
İmdada yetiş çabuk Allah'ım, sefil kuluna et biraz yardım. Bir takım çapkınlara aldandım, böyle kimsesiz ortada kaldım. Şimdi var bir arzum, evlenmektir kararım. Ama münasip bir koca nereden bulayım? Şimdi var bir arzum, evlenmektir
Ben dayanamıyorum artık.
Ya Kuzey müsamere yapıyor çocuklar, müsamere bu.
Bulayım?
İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem alır mı beni? İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni?
Kademi varmış dostlar bu yerin, kısmetim çıktı aman ne şirin. Kademi varmış dostlar bu yerin, kısmetim çıktı aman ne şirin.
Matmazel bana verir misin elini?
Al efendim bu elimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al efendim şu kalbimin sensin sahibi. İşte kavuştum ben aşığıma.
Wow.
Allah çıkardı seni karşıma. Kurban olayım göz ve kaşına.
Ne güzel bak. Böyle tamam bu. Okey bu. Maşallah maşallah.
Bizi görenler sakın kıskanmasınlar. Bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar. Bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Bizi görenler sakın kıskanmasınlar. Bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Bravo! Benim aslan torunlarım, bravo size.
Vallahi kızım maşallah rüzgar gibi estiniz.
Eyvallah. <laughs> Bravo!
Yakışıklılarım ya.
Aferin, aferin.
Evet. Bu güzel akşamda böyle hepimiz hep bir aradayken istedik ki böyle biraz gönlünüz hoş olsun. İnşallah gönlünüzü hoş edebilmişizdir.
Ettik ettik. Bazılarının gönlünü fazlasıyla, gereğinden fazla hoş ettik, evet.
Kuzey.
Var mı bir yumoşlaşma, yumuşama falan?
Yani ben aslında tam eğlenecektim. Ama bu kadının oğlanları bizim torunların peşinde böyle dolanınca yani biraz tepem attı. Ne yalan söyleyeyim.
Aynen.
Bana bak Şeref. Kadılar kadar kel kafana taş düşsün hemen.
Baba.
Ya Yaşar Efendi.
Ne?
Biz bir şey demeyah diye siz böyle konuşuyorsunuz ama benim kan beynime çıkıyor.
Konuştu balkabağı.
Oy. Bağ mı balkabağı diye?
Yok anacığım yok. Aha bağ dedi, bağ dedi.
Yok kızım yok. Sana demedim. Aslında sorana dedim. Emme vazgeçtim. Ya neden? Çünkü bağ yakışmaz. Düşündüm, bağ yakışmaz. Bir de baktım da ondan zaten bal kabağı olmaz. Olsa olsa kara kabak olur, kara kabak.
Oy. Bağ, kara kabak mı dedi o?
Hayır, bağ dedi, bağ dedi.
Beni tutmayın. Tutmayın yolacağım.
Buraya bak, buraya bak. Dur, sen karışma, gel buraya. Dur.
Ulan sen karışma ya. Sen karışma.
Allah,
Ya bıraksana koca adam. Babam gel gel babam dur baba.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?